İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötmedi keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Ötmedi keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar beni, aman aman sar beni. Uzun da geceler yar boynuma sar beni, aman aman sar beni.